Teşekkür ederim. Bu midi voleybol müsabakaları bölge olarak Aydın'a verildi. 5 tane takım katılıyor. Bir tane Aydın'ın ikincisi sıradaki takımı, İzmir'in üçüncü sıradaki takımı, Denizli 1, Muğla ve Manisa'nın birinci takımı bitiren, ligleri bitiren takımlar burada grup maçlarına geldiler. Bu grup maçları sonrası bir ve en iyi iki takım, 10 gruptan en iyi iki takım Türkiye finallerine, altyapı finallerine, midi kızı finallerine katılacak. 5 tane takım geldi. Aydın, Denizli, Muğla, Manisa ve İzmir.
Hizmetimiz.
Evet.
3 gün sürecek.
3 gün sürecek.
Evet.
Maçlarımız 4 4 2, yani 4 seans, 4 maç, 4 maç, 2 maç olarak yapılacak. Maç saatlerimiz 11'de başlayıp ikinci maçımız 1'de, ondan sonra ara verip 5 ve 7 olarak maç saatlerimizi böyle belirledik. Teknik toplantı yaptık bir gün önce.
Toplam kaç kişi var hocam? Sporcular, antrenörlerle beraber takım.
Bir takım 14 oyuncu, 2 tane de idareci var. 16. 16 çarpı 5.
100'e yakın sporcu şeyimiz var.
Ve veliler de geliyor tabii. Yakın olmasına şey İzmir, Muğla velilerimiz de katılıyorlar.
Şu anda başka bölgede de devam eden maçlar var mı?
Evet, başka bölgelerde de var. Yani coğrafi bölgeye göre ayırıyorlar.
Hı hı.
Mesela Bursa, Balıkesir, onlar ayrı bir bölge. Doğu'da aynı ayrı bölge. Her coğrafi konuma göre takımlar katılan sayılarına göre öyle belirleniyor.
Burada başarılı olanlar daha sonra
Burada başarılı olan takımlar İzmir'e Türkiye Şampiyonası'na gidecek. Birinci olan takım direkt gidiyor. İkinci de o gruplardan en iyi puan alan iki takım, ikinci takım şeye gidecek. Finallere katılacak.
evet.